What do you wanna do?
Just wait for them to take take it and then smoke off. Uh,
Aynen öyle. Aynen öyle abicim. Aynen öyle. Ölüyorum baba. Kaç vuramadım.
One close.
Adam flashback attı lan harbiden.
One more.
Alayım ya. Lazım olabilir bize.
Smoke.
Moruklar oradan öyle çıkılmıyor ha, haberiniz olsun. Evet, yanlış. Her şeyin mermisi bitti.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Alarm
Ha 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 ha.
Işınlayıcı hazır.
Ah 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 ah.
One A, one.
Nice. On mermide vurduk ya adamı.
Ceplerinden o işten.
Oğlum iki tane bu arada Şerif çok iyi oluyor ya. <laughs> Mermi bitiyor diğerine geçiyor. Mermi bitiyor diğerine geçiyor. Amigo C kolu var. Bence gidebiliriz ya chatim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bence ben gitmeyeyim. Ben şöyle bir half armor alayım ufağından.
Flashing you.
Giden B'ye. Bunlar da gitsin A'ya. Kamiller. Kamil. Bir mermi.
He has a charge, by the way.
Why, why he has judge guys?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
One waterfall.
Right.
Gözlerimi seviyor.
Moruk adamda niye judge var?
Gözcü yerleştiriliyor.
One side.
One bench, one waterfall.
Omen just moves move slowly here, take spike and T P back.
Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Right side, right side judge.
Judge last.
Nice.
Hepsi mi öldü?
And I have a Marshal or Sheriff.
Nice oğlum, nice oğlum, nice oğlum. Chat'im bak, ikinci elden operatörü bir çektik.
Omen.
Rakibi şoka uğratıyoruz. Acayip şekilde şoka uğratıyoruz.
Can we go B?
O iyi mouse ya, Frogs.
They will, uh, they will throw util on A. I will just flash.
Guys, I, I have operator, so just wait, play slowly, okay?
Yes, I just flash C and then we can maybe move to B.
Can we play slowly? I have op.
You said slow, why did you flash it, man?
Ya şu bana flash'ı... I can search on C. Hayır sen ölüyor mu? Ne oldu burada? Dedim şu Killjoy'un yakalarsak var ya direkt side'ı açtık ha. Kamil nerede acaba?
Care
Aa, bunu yakaladılar.
Işınlayıcı hazır.
Sitting con.
Out.
I think low H P Jett. Vurdum Jett'e. At flash'ı. Take operator, take operator behind you. Hello, hello. Operator behind you. Nice.
But
Missing five K? Oh my god. Bro, <laughs> you done all that to miss the shot.
I think he T P'd the right side, by the way.
Right side mı? Tarayayım bakayım mı? Ben taramayayım orayı bununla.
Tavanda değildim. Hadi yoluna.
I smoke waterfall in C T.
No, I don't have the spike.
Is out.
Two, two out. Can you
Ama adamlara var ya, sadece operatörlü adamlara <laughs> karşı oynuyoruz. <laughs> üç kişinin içinde operatör, rakip takım kafayı yiyor.
give me
<laughs>
Dikkat dikkat.
Oğlum. Chat'e bak lan, fış fış yaptı herkese. Fış yaptı. Let's go aha.
Dolduruyorum. Bak burası.
Lan B'den geliyor oğlum. Aa.
Bölge temiz.
Ulti attı ha.
Bir düşman kaldı.
Ay ikisi de ulti yemiş. Kamillere bak.
He's zombie. He was healing.
<laughs> Jett'in yazdığına baksanıza chat'im alttan. <laughs>
Işınlayıcı hazır.
Ya ben bu Jett'i var şimdi bak gideceğim, Jett'i reportlayacağım tam tersine. Şimdi kimi reportlatıyor? Kijo and Omen.
twenty, one twenty, trade.
Daim.
One more door. Be clear. E, boştur.
Killjoy A.
İki kişi öldürdük B'de. Evet, kan akışı mantıklı ya. Şu el ısıtıcılardan almak lazım galiba.
Killjoy B.
I go, I go.
Geliyor. Kaçın bence.
I faked it. I'm coming back. <laughs> Do we know
Düşman kaldı. Son otuz saniye.
Last spawn.
Tutacağız.
Good job.
Oğlum siz nasıl hızlı öldünüz?
Spike B'de düştü.
Ah.
Bir hediye.
Bu ne hız dayı?
Tuzağımı buldular.
Aha. Aha. Günlerde suratıma her şey giriyor.
Uh, here's as well.
Yine kazandım.
One A link, one C link.
Işınlayıcı hazır.
A link, C link, C link.
Bir düşman kaldı.
Sit down, you know? Sit ve down. CombatRy. Okay. İkinci piki atarsan böyle olur. Şındık. Mami, sekizinci kutlu olsun. N T bro. Onu vurdu bu arada ya bizim. Bir yerden onu da aldın sen.
Düşman kaldı.
Helal olsun. Jett de buralardaydı. I think Jett B.
Yeah, he was uh, C-Link. Maybe it's uh, T-spawn. I mean C T spawn. Where do you wanna go?
You can plant if you want, but
I'm going in.
Oğlum ultiyi boşa attı chatim ya. Moruk bu adam beni A'da vurdu. Bu adam A'da olabilir. Diyeceğim. Yo. Olabilir. Her yerde olabilir.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
He's on A.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Evet.
Spike bende.
Hızlıca B'ye. Git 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 git. Kurtur kurtur. B-Link'e dikkat et.
Son on saniye.
A-Link'e pardon. Adam biliyor. Bu adam bu adam biliyor.
Bir mermi hakkımız daha var. Bir tane daha. Bunu da birinin böyle kafasına yerleştirirsek çok tatlı olacak.
A'da düşman var.
Hadi oğlum, bir hakkım daha var lan. Onu böyle kullanmayacaksın. Bu hakkı adamların kafasına şaplak atar gibi atmamız gerekiyor.
On site.
Şapalığa koyduk arkadaşlar.
One more on site. Uh,
Şapalaktan sonra duvarı kıran bir oyuncu duydum orada. Onu umursamadım.
Düşman kaldı.
one more.
Onu umursamadım. Eline Ghost alan Combatry armor'ıyla birlikte devam ediyor.
Spike yerleştirildi.
Combatry'ye birinci atışını gerçekleştirdi. Orada Jet'in buraya doğru dolanacağını bildiğinden ötürü Combatry içine doğru gidiyor Jet'in. Killjoy Combatry'ye K S atıyor. Yetmez ki Molly atıyor. Ben bu saatten sonra bu Killjoy'u reportlarım.
Not healing.
Yok, ikinci piki atmak kaşınmak demek oluyor. Benim gibi kaşınmayın. Adam vandal alacak. O değil de yerden. Neyse söylemeyeyim de vandal aldığını, bana kızmasınlar.
fifty H P. Killjoy, they bought armor.
Eğer vandal aldığını söylersen bana kızacaklar chat. O yüzden hiç...
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse ki vandala gerek kalmadan rakip takım roundu kazanıyor. <laughs> Arkadaki şarkı rahatsız etmiyor değil mi size?
Elveda.
Chat'e bak. Şurada şurada hop. Tara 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 tara, tamam artık geçebilirim taradığına göre. Teşekkürler teşekkürler, sevgiler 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 saygılar.
Işınlayıcı hazır.
Yokum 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 yokum. Daha niye tarıyorum burayı? Daha kaç kere tarayacaksınız burayı ya?
Burası.
Delik deşik ettiler. Daha dedim taramazlar. Yok baba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama takımı niye baitliyorsun dedik, adam bela attı chatim.
You can say guys.
Hey guys.
Burası iş görür.
Nane yedik. Hayırlı olsun. Ben aynı şekilde ölmeyi düşünmüyorum bu arada burada. Haberiniz olsun.
He's fucking B. Close stairs. Close the like.
Tuzağımı buldular.
Merak ettiğim bazı detaylar var. Ben burada niye tek başıma hala?
Five second for smoke.
Galiba. Atma atma, yokum yokum yok.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
He don't know about your chamber. I'm doing steps. Nice.
Ben daha farklı bir şey deneyeceğim ya. Bir dakika. Şu denemeler bitmez arkadaşlar. Hayatta her zaman bir şeyleri deneyin. Şuraya atsak bunu, tamam mı moruk? Sonra ben yine koşsam oraya. Bir tane buradan kill almadan rahatlamayacağım biliyorsunuz değil mi? <clears throat> Gelsem buraya böyle. Buraya kadar yatsam böyle. Oo. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim. Sense beni hiç sevmedin. Senin, senin. Galiba.
İş tamam.
<laughs>
So they main.
İnanmıyorum Ege. Ege kanki. <laughs> Çetin bak öyle bir operatör ki bu. Tamam mı? Bak hakikaten rakibe güven veriyor. Rakibe ciddi güven veriyor ama yani. Ben de diyorum niye A'ya geliyorlar sabahtan beri. Gelirler tabi. Bizimkiler de korku verdiği için beni tek bırakıyorlar A-Site'da. Jett'in de ultisi açık. Bizim Jett misledi. Bizim Jett bir de yetmez ki operatöre pikledi. Rakip Jett'teki operatör ne yazık ki benim operatörüm gibi olmadığı için adam kill almayı başarıyor. Kan kurşun var. At molini kardeşim oraya. Moli at. Moli at. Adam nerede bilmiyor lan. Ayıp oğlum bu adam. Aa, chatim adam yok. A F K herhalde.
Savunucular kazandı.
Kolay bir oyunu atlatmayı başarıyoruz. otuz puan verdi bu arada. Vay be. Gel buraya Ali. <clears throat> Bu hesabı Ali'den önce Radiant yapacağım biliyorsunuz değil mi?